Başlattın mı? Bugün Mart'ın son günü. Gene kuzu göbeği aramaya geldik. Bakalım nasibimizde ne var. Tabii ki ailecek geldik. Haydi. Başlayalım Afinle. Hem çekirdek getirdik. Kola getirdik. Enerjimizin bittiği yerde destek olacak, takviye olacak. Değil mi Ali Mirza? Hadi, hadi, hadi.
Hadi.
Sonrasını şey yaparız, çekeriz. Şimdi kes. Buldukça.
Bir tane buldum. Çok güzel saklanmış ama.
Ben göremiyorum. Bakayım bir. Gelemiyorum.
<laughs> Gördün mü?
Heh. Yo.
Hala mı göremiyorsun?
Göster parmağınla. Ha, tümsek olmuş orası.
Bak.
Oo, kurumuş.
Evet, kurumuş.
Yamulmuş kalmış.
Bıçağımızı çıkaralım.
Ali Mirza çevresine bakıyoruz babam. Buralarda olabilir. Kardeşlerin nerede? Anneden tak tak yapma, dur.
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no. Ramazan bir tane daha buldu.
Burada.
Geliyorum.
Gel gel gittik biz gel gel.
Gelemiyorum. Çok minik. O minik tazecik ha.
Geldin mi? Nasıl öyle?
<laughs> Çok bariz belli nerede olduğu.
Taze değil, kuru değil mi o?
Taze ya.
Dur bakalım. Dibini çok güzel koparıyor diyor. Ablanın biri.
Biliyor demek.
Dibine eşiyorum, dibine eşmeyin diyor. Ondan sonra
Bıçak gidiyor.
abo. Nasıl, taze mi?
Taze ya.
Siz de çekebilirsin arada.
Bir tane daha buldu. Anne, Ali Mirza, Ali Mirza.
Ah, kafam. Kafam kel olunca çizgi veriyor. Ala.
Gördün mü sen?
Yo. Şu topak şey mi?
Evet.
Nasıl bir kozalak ya? Şey kozalak diyor. <laughs>
Kozalak değil.
Güzel mi?
Güzel değil mi?
Topalakçaymış lan. Geçen bulduğumuz da vardı. Bugünkülerle birleştirir yeriz. Ama bunları ne yapacağız? Yıkayacağız, suyunu belli bir yere dökeceğiz.
Evreka, evreka. Buldum, buldum demiş. Peştemalı sarmadan hamamdan dışarı koşmuş. Bir bakalım kim o? Antiment. Suyun kaldırma kuvvetini. Dur oğlum bırakır mısın?
<laughs>
Elimi bir bıçakla keseceğim. Bak burada gördün mü?
Peki.
Gördün mü elimi güzelce? Etrafını açmıyorum. Dibine şöyle diye giriyorum. Çok güzel. Güzelmiş.
Evet, güzel.
O zaman bize rast gelsin.
Hemen az öncekinin aşağı tarafında, aşağı ve çapraz tarafında bir tane daha bulduk.
Hemen camiyi geçince solda.
<laughs> Camiyi geçince solda bir tane daha bulduk. Evet. Tabii biraz kurumuş, biraz eski.
O gitmiş o gitmiş o iptal iptal onu şey yapalım.
Daha önce çıkmış ama
Ufalayalım.
olsun.
Şey yap.
Annem.
Ali Mirza sen acı mısın tatlı mısın? Acı mısın? Tatlı mısın? Acı mısın? Tatlı mısın? Hadi! Tak dedin kafanı bana vurdun ama.
Tatlı. <laughs> Aa, Ali Mirza yapma.
Vallahi. Şu göğsümde yumuşattım Ali Mirza'yı.
<laughs>
Yapma. Yapma. Hadi gidelim hadi. Hadi gidelim bulamıyor.
Hadi aramaya devam. Aramaya devam.
Baka bakayım ah kulağım. Kulağıma. Kulağım.
Ne zorluklarla bulunuyor bu kuzu göbeği.
Bir de diyorlar kilosunu 50 liradan sat. Git oradan. 300 lira.
<laughs>
50 liradan satıyorlarmış.
Nerede?
Vallahi öyle dediler.
O yalandır.
Benim şeyin altına da birisi yorum yazmış. Satalım abla diye. Birisi ya bize de göndersen kargoyla demiş.
Hı hı.
Öbürü de onun altına satalım abla bizde var demiş.
Ya. Ramazan buldu.
Şurada. Bak. Oğlum çiğnemişler atmışlar sen tak tak diyorsun. Sakin ol baba.
Aa, gerçekten çiğnemişler.
Belki de biz çiğnedik. Belki de bir insanoğlu. Babacığım. Bekle dur annenin gözünü çıkartırsın dur. Buradan aşağı doğru bak bakayım dur. Aldın mı onu da?
Aldım.
Kaç etti hayatım? Annem olsa şimdi 50 kere sayardı.
<laughs>
Kaç etti oğlum? 3 mü? 3. Sonra bir daha buluyoruz. Kaç etti oğlum? 4. Kaç etti oğlum? Anne yeter artık.
2, 4, 6 tane.
Hadi bakalım. Kalk. Kalk Ali Mirzacığım. Aşkımız kaldı. Anne.
Geliyorum anneciğim.
Karabaş otu değil mi?
Evet. Karabaş. Karabaş. Çay mı yapıyorlar?
Evet çaylar oluyor. Kurutuyorsun. Güzel bir çay yapıyorsun ondan. Hadi.
Kokusu bayağı etkili.
Gidelim.
Gidelim.
Yukarıya da bir iki bakalım, hani hava kararırsa gözler görmez olur.
İnkar etme dudu kız, sarılırken gören var. Aman dudu kız, kaldım yalnız. Akşam akşam pencereyi tepmeli. Çirkenin uçkunu, gelinlerin coşkunu, coşkunlar gelinler canım.
Sütün dolu da sütünü çekmişsin. Yap bakalım. Al sütünü bakayım ellerine. Tamam, ellerini temiz al. Al sütünü. İç babacım mamanı.
Başka bir meraya geldik. İnşallah buluruz.
Bana bir mesaj geldi. Dur bakayım babacım. Şu mesaj kim demiş bir bakalım be.
Hadi yürüyelim Ali Mirza.
Olmaz bakmıyorum ya. Hadi yürü.
Ay.
Oh. Hem kanguruyla her şeyle.
Bay bay. Ali Mirza bay bay. <laughs>
Ya da şurada inelim biz. Sen şey yap, şu tarafa baksana bir.
Nereye?
Şu yataya.
Tamam.
Biz Ali Mirza'yla burada duralım. Oyunu çok güzel.
Böyle mi?
Bak. Birisi buraya Ali Mirza'ya süt koymuş. Hadi Fatih Selim iç o sütü. Çocuğu çıkaralım mı?
Tamam.
Şöyle düz dur. Dik dur, sen bardak şöyle dursun. Bak hop bak böyle. Gördün mü? Dik sütünü bir daha dik kafaya. Hayır. Bir daha. Oğlum iç diye doldurdum. Abi benim Allah'ım, bu çocuk ne etti böyle? Kum gibi çıkması lazım. Kum gibi çıkmamış. Hayret.
Kum, aha bir kere buldum. Başka hiç bulmadım ben öyle çok çok yani bir arada işte ikili falan. Sadece Yeşilova'da oldu.
Çok yer gezmek lazım.
Hayır, alakası yok.
Şuradan yardıracaksın, şöyle gezeceksin.
Biz buluyoruz. Hayır hayır. Biz buluyoruz mesela bir tane. Hadi maksimum etrafınla birlikte 3 tane oluyor.
Hı.
Ama milletin bulduğu yan yana 2 tane, yan yana 5 tane.
He.
Asla bulmadım.
İşte çok gezen var.
Ama şeyde işte bulduk bir.
Şurada bulduk da.
Yeşilova'da. O da yan yana değildi.
Orada da çok kalabalıktı. Köküyle ürüyor. Kimisi diyor sporları var.
Sporları.
Kestiğin zaman, böldüğün zaman onu poşetle topluyorsan da bir suyu da yıka, suyunu da ormana dök diyorlar.
Hı hı.
Kimisi de diyor bu diyor şeyle ürüyor.
Çok öyle.
Miselleriyle ürüyor, köküyle ürüyor. Kökünden koparmayın.
Anlamadım. İki türlü de ürüyordur belki de. Mantarlar nasıl ürüyordu bilmiyorum ben. Ben unuttum yani. Ağzını alma. Al sütünü içsen al.
Ormanda badem bulduk. Çağla.
Böyle çıkar.
Dur anneciğim. Tehlikeli. <laughs> Baba çıkacaktı. <laughs> Çıkamadı. Hah. Hah. Manzara da çok güzel.
Bak ne demiş atalar? Ağaç yaşken eğilir demişler. Kırılmaz, eğilir bak. Allah korusun, inşallah kırılmaz.
Manzara çok güzel. Nereye?
Artık yeter be.
Tamam yeter.
Boğaz uğruna uçurumdan aşağı yuvarlandı.
Efendim annem.
Karısının gazına geldi. Darlalım. Darlalım. Hoppa, aldım ben bunu.
Aldım be.
Aldım be. Hadi gidelim. Gidin çocuklar. Otomobile binin. Çok yürüyüş yapasım var böyle. Gördüğün karşı dağ var ya. Komple böyle gezip şöyle yürüyesim var.
Keşke.
Yanıma boş bir adam.
Yürü oğlum yürü, benim de buralarda göçe güller sermiş siyahından kerim. Yürü.